Abi ne olursun yapma ya. Vallahi pişmanım ya.
Vallahi var ya, onu arabası çalmadan önce düşünecektin yani. Araba çalınca pişman değildin. Şimdi niye pişman oldun?
Vallahi bir hata yaptım <laughs> abi. İsteyerek çalmadım arabayı. Bir anda çaldım.
İsteyerek çalmadım, bir anda çaldım. Vallahi ben bunu anlamam. Git de külahıma anlat bunu.
Kulağın nerede abi? Kulağını getir, kulağını da hallederim.
Ya kardeşim sen 2 yıl burada yatarsın çıkarsın, haberin olsun. Vallahi geliyorsun burada suç işliyorsun. Ondan sonrasında pişmanım pişmanım, öyle şey mi olur?
Abi özür dilerim, yapma abi. Gözünün yağını yiyeyim, yapma.
Olmaz vallahi kardeşim, olmaz vallahi. Hadi sana burada iyi yatmalar. Hadi iyi yatmalar sana. Vallahi Mahmut ağa var ya, bu suçluyu da yakaladım. Bugün bayağı iyi gidiyorum var ya. Bugün tam tamına bir suçlu yakaladım ama yine de iyi yani ya. Başka bir suç işlenmedi zaten.
Aferin la, vallahi iyi yakalıyorsun ha. Oo, bu oyun ne kadar güzel bir oyunmuş la.
Ya abi sen ne yapıyorsun burada, oyun mu oynuyorsun ya?
Evet oğlum oyun oynuyorum da dur bak ben şimdi sana silah vereceğim, telefon vereceğim, tamam mı? Sen bunlar sana lazım olur şimdi, polis adam oldun ha.
Polis adam mı oldum?
Polis adam oldun.
Nasıl polis adam oldum <laughs> abi? Polis adam ne ya?
Vallahi polis oğlum, ben oyun oynuyorum, al şunları da çık git başımdan hadi ya, seni ararlar polis diye.
Allah Allah. Tamam abi ver bakayım. Allah sağ olasın abi, vallahi sağ olasın. Silahımızı aldık, telefonumuzu aldık. Çok çok iyi oldu arkadaşlar. Ha bir dakika ya. Vallahi telefon çalıyor. Abi telefon çalıyor.
Aç oğlum o zaman, bana niye soruyorsun, açsana.
Tamam abi, Allah Allah ne kızıyorsun? Alo buyurun.
Abi pizzacıya gelin.
Efendim anlamadım.
Pizzacıya gelin.
Pizzacıya mı gelelim? Tamamdır. Hemen olay yerine intikal ediyoruz efendim. Hemen intikal ediyoruz olay yerine. Bu ne arkadaşlar böyle, bu nasıl bir konuşma tarzı? Pizzacıya gidelim bakalım hemen. Allah Allah, burada da bir şey yok vallahi. Bakalım etrafa bir şey yok da sanki sandalyeler azalmış gibi. Vallahi girelim. Kolay gelsin abicim. Ne oldu ya? Buyurun, polis çağırmışsınız.
Abi pizzalarımızı, tabalarımızı, masalarımızı çaldılar.
Kim çaldı abi, gördünüz mü ya? Kim çaldı?
Abi şu hemen çapraz evde orada Kereste Mahmut var. Kereste Mahmut çaldı götürdü abi hepsini.
Kereste Mahmut çaldı götürdü mü hepsini? Gri ev köşede, gri ev.
Yok abi ne gri evi ya, sarı Allah Allah, sarı ev abi, gri mi dedim ben sana?
Gri dedin ya az önce.
Yok abi ne grisi ya. <laughs> Abi masalarımı getir abi.
Tamam tamam ya, bekle bakayım. Sarı eve gidelim arkadaşlar, Sarı eve getirelim de. Şurada vallahi bir tane masa var. Ne alakaysa <laughs> abicim buradaki bir şey masa diyorum ya, sandalye var. Buradaki sandalye ne alakalı? Yapayalnız kalmış arkadaşlar. Şuna baksanıza şöyle. Ha, neyse vallahi neyse. Tık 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 tık, kapıyı açın kardeşim, kapıyı açın.
Açmayacağım.
Ay, ya, içeride biri var mı?
Yok.
İçeride biri yok. Allah Allah. İçeride biri yoksa bu ses nereden geldi o zaman?
Bilmiyorum ki.
Kardeşim polisim ben, aç şu kapıyı, zorluk çıkarma.
Tamam ya, açıyorum.
Ya kardeşim ne yapıyorsun? Kereste Mahmut sen misin? Hiç adındaki şeye benzemiyorsun ya.
Benim dolmuş ki.
Vallahi hiç Kereste Mahmut gibi durmuyorsun sen. Ondan dolayı dedim. Neyse. Abicim şu bu masa sandalyeyi sen nereden aldın?
Bunlar benim.
Bunlar senin. He, şunların değil yani. Şuradaki pizzacıya ait değil değil mi? Burada da bir tane sandalye var da çünkü.
Yok abi bunlar benim ya.
Tamam kardeşim, sen ellerini havaya kaldır bakayım. Geç bakayım şunu köşeye, ellerini havaya kaldır, bekle. Sen bekle bakalım kardeşim, sen bekle. Allah Allah, masayı sandalyeyi çalıyor, ben yapmadım diyor. Var ya seni şimdi karakola götüreceğim. Karakolda görüşeceğiz. Şunları bir yerleştireyim.
Abi ben yapmadım ya. Bunlar benim zaten.
He, bunlar senin, bunlar senin. Bekle bakalım sen, bekle. Hemen şunu alalım arkadaşlar. Hemen götürelim bakalım şunları pizzacıya.
Pizzacı kardeş, pizzacı kardeş getirdim vallahi var ya. Allah bir dakika bu ne ya? Getirdim vallahi, onları da onu da yakaladım. Bunları yerleştireceğim şimdi.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun, yerleştir bana hemen.
Tamamdır, hemen yerleştireyim. Normal benim sorunum değil arkadaşlar ama neyse yani yine de yardım edelim adamcağıza, yazık günah yani. Bir dakika, bu tanesi de buradaymış arkadaşlar böyle. Hemen şurada şöyle yerleştirelim. Ondan sonrasında arkadaşlar bir tanesi de şöyle buradaydı sanırım burada. Tamamdır. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun, sağ olasın.
Rica ederim, rica ederim. Gel bakalım Kereste Mahmut. Gel bakalım, gideceğiz şimdi. Kereste neyse arkadaşlar. Var ya Kereste Mahmut. Zaten tamına buradan ben bir yıl yazıyorum. Bir yıl sonra buradan çıkacaksın, tamam mı? Suç işlemeden önce böyle şeyler yapmayacaksın bak. Bir daha sakın suç işleme.
Ben de abi özür dilerim, pişmanım, yakışıklılığıma gittim.
Yakışıklılığından mı gittin? Tamamdır ya, sen iyisi burada bir yıl yat, tamam mı?
Tamam abi, bir yatarım çıkarım abi.
Tamam tamam. Allah Allah arkadaşlar. Ne değişik insanlar var vallahi. Çözemiyorum ya. Mahmut abi ben birisini daha yakaladım.
Helal lan sana, helal bayım. Hadi lan hadi, valla oyun oynuyorum ben de, dur hele ya.
Ama bir dakika ya. Yine telefon çalıyor. Allah Allah. Alo buyurun.
Abi alo.
Abi bu sesler ne ya? Buyurun abicim, kimsiniz?
Abi yardım edin, yardım edin. Bu karakoldan kaçmışlar.
Karakoldan mı kaçmışlar? Kim kaçmış? Allah, bu ne arkadaşlar? Alarm ötüyor. Ne oluyor? Abi birisi kaçıyor.
Allah Allah, birisi kaçıyor la, Allah Allah, bak bakayım kim kaçıyormuş.
Bu sakinlik ne ya? Bu sakinlik ne? Abi kim kaçıyor? Kim kaçıyor? Burası kimse yok. Koş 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 koş. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum valla. Vallahi arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar olamaz. Buradan kaçmış bu. Arabaya çalan çocuk kaçmış arkadaşlar. Nasıl kaçmış bu buradan ya? Allah Allah bakalım. Burada yok, burada yok, burada yok. Arkadaşlar biz bunu bulamayacağız. Vallahi bunu bulamayacağız. Nasıl kaçırdık <laughs> arkadaşlar? Olamaz. Nasıl kaçırdık biz bunu ya? Nasıl kaçırdık? Neyse vallahi en iyisi Kereste Mahmut'a sorayım bakayım. Belki Kereste Mahmut görmüştür. Ya Kereste Mahmut bu nereye kaçtı? Kim kaçırdı? Nasıl kaçtı? Kazmayla mı kırdı? Ne yaptı bu?
Valla bilmiyorum abi. Bu dışarıdan biri kırdı. Bu da tuttuk kaçtım Allah.
Allah Allah. Bu ne arkadaşlar ya? Nasıl kaçırdık bunu? Vallahi aramaya koymam lazım abicim. Kaçtı abi. Abi arabaya çalan çocuk kaçmış.
Allah Allah, arabaya çalan çocuk kaçmış.
Vallahi bilmiyorum, biri kırmış. Allah yine alarm ötüyor. Ulan yoksa, ulan yoksa. Hayır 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 hayır. Abi nasıl olur? Ki kim? Hayır arkadaşlar. <laughs> Kereste Mahmut da kaçmış. Ulan Kereste Mahmut nasıl kaçtı? Aşağı buradan atlamış. İçeride mi, içeride midir diyeceğim de arkadaşlar kaçan adam buradan kaçar tabii. Bu da gitmiş arkadaşlar. Bu da gitmiş vallahi. İki tane suçlumuz vardı. İkisi de kaçmış arkadaşlar. Var ya ben onları bulmazsam ben bir şey bilmiyorum abi. Bulmazsam bir şey bilmiyorum. Gidelim arkadaşlar hemen şuraya soralım bakalım bir. Allah Allah. Bunlar nasıl kaçtı abicim? Bunlar nasıl kaçtı? Ulan burada bunlar, burada da değil.
Ben abi sana nasıl yardımcı olabilirim?
Abi valla bak ben polisim, tamam mı? Ben polisim. İki tane suçlumuz kaçtı. Kaçtı şuradan bir inler gittiler, bu suçları sen gördün mü? Hani kim kaçırdı bunları?
Ben abi muzlu bir tane adam geldi böyle, muz elbisesi giymiş bir adam geldi, bunları götürdü böyle böyle.
Muz elbisesi giymiş adam demek ha? Muz elbisesi giymiş bir adam var ya, işi bitireceğim arkadaşlar, yakalayıp. Nereye gider gördün mü?
Vallahi abi kırdılar böyle dümdüz koştular yani.
Dümdüz koştular. Anladım anladım. Sağ ol kardeşim, sağ ol. Buradan arkadaşlar dümdüz böyle koşmuşlar. Dümdüz koşmamışlar. Şurada var bir hastane vardı abi. Hastaneye giremezler arkadaşlar. Hastaneye nasıl girsin valla. Allah şu eve gireceğim bakacağım diyeceğim de. Arkadaşlar bu evde bomboş abicim. Evde bomboş da. Vallahi şu kapıyı kırsak, kapıyı kırsak şöyle. Ha tamam abicim, şimdi kıracağız. Şöyle şimdi kıralım arkadaşlar. Ha tamamdır vallahi kırdık da. Bu ne arkadaşlar, bomboş burası. Bu Yiğit nereye gitmiş olabilir? Ben anlamadım <laughs> nereye gitmiş olabilir arkadaşlar bu ya. Burada değil. Burada da değil de. Buradaki şey ne böyle ya? Allah Allah. Neyse bakalım bir şuradan. Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim. Burada böyle ya böyle. Allah inelim. Allah arkadaşlar. Aa buz elbiseli adam. Buz elbiseli adam.
Yakalayın şunu.
Yakalayın şunu lan çabuk, yakalayın şunu.
Allah Allah. Var ya gelin lan. Gelin lan buraya. Siz var ya, işini şöyle bitirmezsem ben şimdi. Şöyle işinizi bitirmezsem ben sizi şimdi. Ha gelin bakalım. Gel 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 gel. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Tamam, başka var mı, başka var mı? Ulan sen niye suçların kaçmasına yardımcı oluyorsun?
Vallahi abi ben bu suçları kaçmasa yardımcı olmadım ki.
Yardımcı falan olmadın ne? Sen muz elbisesi giymiyor musun?
Yiyorum.
E o zaman sen kaçırmışsın.
Allah yo yo ben kaçırmadım.
Ha sen kaçırmışsın, sen kaçırmışsın. Lan var ya bak vururum seni şimdi. Elleri de arkadan bağla çabuk. Onları şimdi nereye götürdün soru söyle tamam mı şimdi? Söyle bakayım var ya. Var ya sana fena bir yıl yazacağım lan, haberin olsun.
Vallahi abi bak birisi pizzacının arkasında abi. Vallahi birinin pizzacının arkasında, birisi kahvecinin arkasında.
Pizzacı ve kahvecinin arkası. Gel bakayım sana şimdi karakola gidiyoruz. Tamam gel bakalım, burada var ya 20 yıl sana ben hapis veriyorum. 20 yıl boyunca buradan kal. Var ya 20 yıl boyunca burada kalacaksın.
Ya yapma yapma ya.
Ya yaptım vallahi, çok geç artık. Var ya böyle gidip suçları böyle kaçmasına yardımcı olursan böyle burada kalırsın 20 yıl boyunca işte. Bu ne arkadaşlar böyle ya? Bu ne böyle ya? Ya orada yapayalnız kal işte böyle. Var ya şimdi arkadaşlar şöyle şunları alalım abicim biz elimize. Vallahi arkadaşlar böyle bir tane bunu buraya koyalım. Bura var ya. Buraya arkadaşlar yine gelecek. Gene zaman Mahmut yine buraya gelecek arkadaşlar. Onları bulacağım ben. Hiç siz dert etmeyin yani. Vallahi şurası açık dursun arkadaşlar. Şimdi şöyle şurayı kapattım böyle. Tamamdır, böyle bunları da kıralım arkadaşlar. Bu ne böyle abicim? Bu ne ya? Allah Allah. Böyle şunları da koyduk mu? Tamamdır vallahi arkadaşlar. Yine sapasağlam oldu. İlk başta şu arkadaşlar kapının arkasına gideceğim. Oradakini yakalayacağım. Oradaki merak ediyorum vallahi. Aha arkadaşlar geldim şimdi. Gidelim bakalım, gidelim bakalım. Kaldır ellerini havaya. Aha Kereste Mahmut.
Abi yardım etsene, çok tutuklandım, çözemiyorum.
Ya yardım edeyim. Gel bakayım ya. Gel karakola gidelim. Orada sana yardımcı olurum ben.
Sağ olasın abi, gidelim. Karakola mı?
Ya gel bakayım, gel sen de karakola gidiyoruz şimdi.
Yapma etme abi, ne karakolu?
Ya yaptım ettim artık, gel bakalım gel. Ulan Kereste Mahmut var ya, ulan yine mi oldu? Ben sana bir yıl mı vermiştim? Sen var ya artık burada 3 yıl boyunca kalacaksın. 3 yıl burada kalacaksın. Çünkü kaçtın hapisten.
Yapma abi, isteyerek yapmadım ki.
İsteyerek yapmadın ama isteyerek kaçtın.
Orası doğru.
O zaman laf yapmayacaksın. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar sıra var ya, arabayı çalan çocuklar arkadaşlar. Onun adını bilmiyorum. Şimdi onu tutuklayacağız arkadaşlar. Gelsin bakalım. Şimdi onu tutuklayacağız. Arkadaşlar geldik vallahi şimdi nerede? Aha şurada arkadaşlar. Şurada şurada şurada.
Ne yapacağım? O ne ya? O ses neydi öyle?
O ses neydi öyle? Evet evet. O ses bendim.
Abi Abi hoş geldin, beni nereden buldun ya?
Ben seni bulurum. Ben seni bulurum. Sen dert etme. Gel sana karakola gidelim hemen, tamam mı?
Tamam abi gidelim o zaman.
Tamam, biz sana 2 yıl vermiştik. Sen burada 2 yıl, 2 yıl birlikte sen burada 4 yılcık kalacaksın, tamam mı?
Abi yapma etme olsun ya. <laughs> Özür dilerim abi.
Yok vallahi burada 4 yıl kal, aklın başına gelsin vallahi. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim biz bugün. Ne yaşadık abicim, ben çözemedim vallahi bugün yaşadım. Şurada var ya muzcu adam böyle herkesi kaçırıyordu. Adam muz kostümü giymiş arkadaşlar. Kereste Mahmut'u tutukladık. Sonra arabacı çocuğu tutukladık arkadaşlar. Vallahi Mahmut abi benim bugünlük görevim bitti vallahi. 3 kişiyi tutukladım. Arkadaşlar onları da tutukladım abi tekrar.
Helal la sen iyisin falan filan hoş da ben hala şöyle bitiremedim. Şu oyuna geçsem çok güzel olur ha.
Geçerim abi, onu da geçerim. Neyse arkadaşlar, videonun da sonuna gelelim. Siz de eğer beğenirseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı bildirimleri arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Hızlı bir şekilde şu an kanalıma abone olmayı bildirimleri arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Hadi hadi çabuk arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı bildirimleri sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sağ solda ışıklı. Onu unutmayın. Tıklasanız tıkla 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 sağ sol tıkla tıkla unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bay bay.